Evet arkadaşlar, bu dersimizde ise ondalıklı sayılardan bahsedeceğiz. Malumunuz üzere geçen dersimizde ne yapmıştık? Rasyonel sayılarda işlemleri, rasyonel sayıların tanımını, kesir çeşitlerini ve rasyonel sayılarda sıralamayı konuşmuştuk. Aslında dediğim gibi ondalıklı sayılar ve devirli ondalıklı sayılar da aslında o ünitenin devamı niteliğinde olsa da dediğim gibi iki parça halinde yüklemek daha sağlıklı olacağı için bunu ayrı bir konu başlığı altında göreceğiz. Evet, ondalıklı sayılarla ilgili bazı örnekleri görüyorsunuz arkadaşlar slaytımızda. İşte 0.9, 0.09 gibi, çok uzatmaya gerek yok gibi sayılar biz ne diyoruz? Ondalıklı sayılar diyoruz. Ondalıklı sayılarla ilgili daha önce ÖSYM'nin kullandığı sorular zor sorular değildi. Kolay sorulardı. Burada daha çok toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemleri yapılıyordu. Zaten toplama çıkarmada ne yapıyoruz? Ondalık sayıların virgülleri aynı hizada gelecek şekilde alt alta yazıp topluyoruz. Çarpmada ise arkadaşlar genelde eğer virgül kaydırma yoksa ne yapıyoruz? Rasyonel sayıya çeviriyoruz. Bölme işlemi için de aynı şey geçer. Ancak bölmede şuna dikkat etmemiz lazım. Pay ve paydadan aynı sayıda virgülü kaydırabiliriz. Ya da bir virgül kaydırmaya karşılık bir sıfır ekleyebiliriz. Bunları birazdan soruların üzerinde daha detaylı görmüş olacağız. Evet, sorularımıza başlayalım. Ne tarzda sorular olabilir? Evet, gördüğünüz gibi ilk sorumuz arkadaşlar. İlk sorumuz. Ne demişiz? Bir sayıyı 0.125'e bölmek demek. Aynı sayıyı kaçla çarpmak demektir? Bir sayıyı, yani x sayısını sevgili arkadaşlarım, x sayısını 0.125'e bölmek demek. Bu da ne oluyor? X bölü bu ondalıklı sayıyı ben ne yapabilirim? 125 bölü 1000 şeklinde yazabilirim. Rasyonel biçime çevirebilirim. 125 ile 1000 de arkadaşlar sadeleşme yaparsam buradan 1 olur. Buradan da ne olur? 8 olur. O halde x bölü 1 bölü 8 mi olacak? Ne yapıyorum? Birinciyi aynen bırakıyorum. İkinciyi ise ters çevirip çarpıyorum. Yani bu da neye eşit oluyor? 8x'e eşit oluyor. Demek ki bir sayıyı arkadaşlarım 0.125'e bölmek ne demekmiş? Aynı sayıyı 8 ile çarpmak demekmiş. Yani bu soru için doğru cevap şıkkımız Denizli şıkkı olacak. Evet, geçiyorum. Daha önce ÖSYM tarafından sorulmuş bir sorunun benzeri. Soru şu: 0.027 sayısının 30 katı çarpı 30 0.09 sayısının kaç katına eşittir çarpı x. Öncelikli olarak 0.027 sayısını ben 27 bölü 1000 şeklinde yazabilir miyim?
Çarpı 30 eşittir. 0.09 sayısını da 9 bölü 100 şeklinde yazabilir miyim? Çarpı x. Arkadaşlarım şimdi burada şu 100'ün 2 sıfırıyla şu 1000'in 2 sıfırını ve şu 1000'in 1 sıfırıyla 30'un 1 sıfırını sadeleştirirsem, şu 9'la da 27'yi sadeleştirirsem burada ne olacak? 3 kalır. Yani x sayısı neye eşit olacak arkadaşlarım? X sayısı 3 çarpı 3'e eşit olacak. Yani buradan da arkadaşlar x sayısı kaçmış? 9 oluyormuş. Bu soru için de doğru cevap şıkkımız C şıkkı olacak. Yine daha önce ÖSYM'nin kullandığı sorulardan bir sorunun benzeri. Sevgili arkadaşlarım gördüğünüz gibi burada virgül kaydırma metoduyla yapabiliriz. 4.5 bölü 0.9 her ikisi için de arkadaşlar birer virgül sağa kaydırırsam ne olacak? İfadeyi baştan yazıyorum. 45 bölü 9 çarpı. Aynı şekilde 0.6'dan 1 virgül sağa kaydırdım 6 oldu. 0.02'den 1 virgül sağa kaydırdım 0.2 oldu. Gördüğünüz gibi aşağıda virgül kaydırabilecek bir basamak daha varken yukarıda yok. O halde aşağıdan bir virgül kaydırıp yukarıya ne yapabilirim? 1 0 atabilirim. İfadeyi baştan yazmak istersem ne olacak? 60 bölü 2 olacak. Eksi, eksi. Gördüğünüz gibi burada da arkadaşlar 3 virgül sağa, burada da 3 virgül sağa kaydırabilirim. Yani ifade ne olacak arkadaşlarım? 27 bölü 3 olacak. 45 bölü 9'dan ifade 5'e eşit. 30 bölü 2'den ifade, 60 bölü 2'den ifade 30'a eşit. Eksi 27 bölü 3'ten de ifade arkadaşlarım 9'a eşit olacak. Yani 150 eksi 9'dan da sorumuzun cevabı 141 olacak. Yani bu soru için doğru cevap şıkkımız E şıkkı olacak. Şunu da söylemek istiyorum. Şimdi normalde gördüğünüz gibi burada bir parantez var. Bu parantez olmasa da zaten biz önce çarpma işlemi olacağı için burayı yapardık. Bu parantez fazladan. Bunu neden yazdık? Arkadaşlar ÖSYM de daha önce buna benzer soruyu sorduğu zaman içeride parantez içinde çarpma işlemi vardı. Dışarıda yine çıkarma işlemi vardı. Sadece rakamları değişik burada. O da parantez kullandığı için ben de soruyu yazarken parantez kullandım. Yani bu parantezi vermesi de işlemin sonucu, yani işlemin soruda herhangi bir hata olmaz ve aynı sonucu gerçekleştirebilirdik. Evet. Özellikle muhakeme gücüne dayalı bir soru tarzı ki şöyle söyleyeyim. Özellikle TYT ve ALES için sorulmaya çok müsait bir soru tarzı. A pozitif ondalıklı sayı olmak üzere A artı 5 bölü 8 sayısı bir tam sayı olduğuna göre. Sevgili arkadaşlarım bu ifade neye eşitmiş? Bir tam sayıymış. Şimdi bunun tam sayı olması nasıl mümkün olur? Demek ki burada A sayısının da virgülden sonra bir ifadesi var. O 5 bölü 8 ile toplanınca ifadenin bir tam sayı, yani 1'e eşit olması lazım en kötü ihtimal ki bu işlemin sonucu tam sayı olabilsin. Yani şöyle düşünebilirim. A sayısı x tam 3 bölü 8'e eşit olmak zorunda. Neden? Çünkü bir de soruda ne var? A'nın dışında bir de 5 bölü 8 var. Ve şuranın toplamının ne olmasını isterim? Böylece 1 olmasını isterim. Şu x de tam sayı olduğu için zaten ifade ne olur? Tam sayıya eşit olur. Benden ne istiyor zaten? A'nın virgülden sonraki kısmının rakamları toplamı. A'nın virgülden sonraki kısmı da şu 3 bölü 8 olmayacak mı? O halde sevgili arkadaşlarım ne yaparım? 3'ü 8'e bölerim. 0 attım, 0 attım, virgül. 30'un içinde 8, 3 defa var, 24. 6, 0 attım, 7 defa var, 56. Çıkardım, 4, 0 attım, kaç defa var? 5. Yani arkadaşlar A'nın virgülden sonraki kısmı neye eşitmiş? 0,375'e eşitmiş. Benden ne istiyor? Rakamları toplamı kaçtır diyor. Buradan da arkadaşlar 3 artı 7 artı 5 olacağı için bu soru için doğru cevabımız ne olacak? 15 olacak. Yani doğru cevap şıkkımız arkadaşlar Ceyhan olur. Evet. Ondalık sayılardan sonra gelelim devirli ondalıklı sayılara. Bildiğiniz gibi devirli ondalıklı sayılar arkadaşlar bir ondalıklı sayıda eğer bir ifade sonsuza kadar devam ediyorsa şurada gördüğünüz gibi ne demiş? 0.23333 diye devam etmiş. Yani 3 sonsuza kadar gidiyorsa biz bunu ne yapmışız? 3'ün üzerine bir çizgi atarak bu 3'ün sonsuza kadar devam ettiğini söylemiş oluruz. Ya da bir diğer örnekte olduğu gibi 3,4 18 18 18 18 diye gidiyor. Yani 3,4 18'in üzerine bir çizgi çekmemiz ne olacaktır? Yeterli olacaktır. Devirli ondalıklı sayının tanımı bu. Peki biz devirli ondalıklı bir sayıyı rasyonel sayıya nasıl çeviririz? Sevgili arkadaşlarım, bakınız hem şuradaki tanımım var hem de örnek üzerinden olayı konuşalım. Yani 2,34 2,34 ve 4 devretsin. Bakınız sayının virgülsüz hali. Sayının tamamını nasıl yazıyorum? Virgülsüz biçimde yazıyorum. Yani 234. Eksi devretmeyen kısmın virgülsüz hali. Devretmeyen kısım ne? 23 değil mi? 23. Bölü devreden basamak sayısı kadar 9. Burada arkadaşlar virgülden sonrasıyla ilgileniyorum zaten. Devreden basamak sayısı. Devreden kaç tane basamak var burada? Sadece 4 var. Yani bir tane var. Bir tane de 9 atıyorum. 2 tane olsaydı 2 tane 9 koyardım. 99. Sonra ne diyor? Virgülden sonra devretmeyen basamak kadar 0. Virgülden sonra devretmeyen kaç tane basamak var? 1. Yani bir tane de 0 atacağım. O halde ifade neye eşit olacak? 234 eksi 23'ten 211 bölü 90. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde ne yapabiliyorum? Devirli ondalıklı bir sayıyı rasyonel sayıya çevirmiş oluyorum.
Evet. 2,33 3 devrediyor. Devirli ondalıklı sayısının en az hangi pozitif tam sayıyla çarpımı bir tam sayıdır? En az. Unutmuyoruz arkadaşlar. En az. Şunun altını çizelim mi? En az. Şimdi 2,33 ve 3 devrediyor. Ya isterse birinci 3 devresin, isterse ikinci 3 devresin. Sonuçta hepsi aynı şey olacak. Doğru mu? Şimdi ben bunu ne yapayım önce? Rasyonel ifadeye çevireyim. 233 sayının tamamı eksi devretmeyen kısım. Gördüğünüz gibi virgülsüz biçimde yazdım. Virgülden sonra devreden sayı basamağı kadar 9 bir tane var. Devretmeyen kadar 0 o da bir tane var. Yani 233'ten de arkadaşlarım 23'ü çıkarırsam 210 bölü 90. Sıfırlar birbirini götürürse 21 bölü 9. Bir daha sadeleştiriyorum. 3'e böldüm arkadaşlar. 7 bölü 3. Peki bu sadeleşmeyi neden yaptım? Az önce söylediğim gibi arkadaşlar ne istiyordu benden? En az hangi sayıyla çarpılırsa. Yanındaki çarpımın en az olmasını istiyor. Şimdi şurada eğer çarpmış olsaydım sayıyı 90 bulacaktım. Burada çarpmış olsam 9 bulacaktım. Ama burada çarpınca x'i ne bulacağım arkadaşlarım? 3 bulacağım. Yani en küçük sayıyı elde etmek için mantıken de rasyonel ifadeyi ne yapmam lazım? En küçük hale getirmem lazım. Bu soru için de doğru cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Evet. Gelelim bir diğer sorumuza. Sevgili arkadaşlarım, gördüğünüz gibi 5 tane devirli ondalıklı sayıyı ne yapmış? İşleme sokmuş. Bunların hepsini ne yapmam lazım? Rasyonel sayıya çevirmem lazım. Sevgili arkadaşlarım, 3 devrediyor. Bu ne olacak? 3 bölü bir tane devreden sayı olduğu için 9 artı. Şuradan da 13 eksi 1 bölü 9 artı şurası ne olacak? 23 eksi 2 bölü 9 bölü 1 bölü 9, hepsinde bir tane var devreden, artı 11 eksi 1 bölü 9. İfadeyi şuradan devam ediyorum. Şuradan devam ediyorum. Neye eşit oldu sevgili arkadaşlarım? 3 bölü 9 artı 12 bölü 9 artı 21 bölü 9. Şurası ne oldu? 1 bölü 9 artı 10 bölü 9. Sevgili arkadaşlarım, burası ne olacak? 15, 21 daha 36 bölü 9. Aşağısı ne olacak? 11 bölü 9. Şimdi bölme işlemi olduğu için ne yapıyorum? Birinciyi aynen bırak. İkinciyi de ters çevir, çarp. Gördüğünüz gibi 9'lar da sadeleşir mi? O halde geriye ne kaldı? 36 bölü 11 kaldı. Yani bu soru için doğru cevap şıkkımız ne olacak? E şıkkı olacak.
Evet, konuyla ilgili son sorum arkadaşlar. Devirli ondalıklı sayılarda sıralama. Şimdi A sayısı hepsi yani 2,345 ama A'da 45 devrediyor. B'de 345 devrediyor. C'de ise ne devrediyor? 5 devrediyor. Aklımıza şöyle bir şey gelmesin. Yani biz o zaman bunları rasyonel sayıya çevirelim. Sonra rasyonel sayıda sıralama yapalım gibi bir şey düşünüyorsak böyle yapmayacağız. Neden? Bakın bu soruların A, B, C'yi açık bir şekilde yazayım sevgili arkadaşlarım. Şimdi A sayısı neye eşit olacak? 2,345, 45, 45, 45 diye devam ediyor mu? B sayısı da 2,345, 345, 345 diye devam ediyor mu? C sayısı da 2,345, 5, 5, 5, 5, 5 diye devam ediyor mu? Bakınız şimdi. Sevgili arkadaşlarım, bir sayıda büyüklük küçüklük soldan başlar değil mi? Yani soldaki, yani en büyük basamak büyükse büyüktür. Gördüğünüz gibi burada 2 virgül ve virgülden sonraki ilk 3 basamak hepsinde 345. Hemfikir miyiz? O halde bundan sonra ilk gelen ne var burada? 3 var en küçük olan. Yani en küçük neymiş? B. Küçüktür. Sonra 4 var. Yani A. Sonra ne var? 5 var. Yani C. B küçük, A küçük, C. Bu da ne olacak arkadaşlar? Sorumuzun cevabı C şıkkı olacak. Evet. Devirli ondalık sayılar çok popüler bir konu değil. Böylece hem işlemlerini hem rasyonel sayıyı nasıl çevirdiğini hem de sıralamasını böylece konuşmuş olduk. Ve rasyonel sayılarla beraber bu konuyu da bitirmiş olduk arkadaşlarım. Bir diğer dersimizde basit eşitsizlik konusuyla birlikte olmak üzere. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.